Bunu hayal et. Tam kışın ortasında bir orman, her yer karla kaplı. Sessizlik, huzur, soğuk ve durağan bir manzara. Ve tam merkezinde küçük bir ateş yakılmış. Bu ateş sensin, enerjin, sabrın, huzurun. Ama birden biri belirir. Üşümüyor, ısınmak istemiyor. Sadece ateşi tekmelemek istiyor. Sadece onu söndürüp söndüremeyeceğini görmek istiyor. Seni tahrik etmeye başlar, sana sözler, tavırlar, saygısızlıklar atar. Bakalım tepki verir misin? Bakalım patlar mısın? Bakalım kontrolü kaybeder misin? Ve işte sorun burada, çoğu kişi tepki verir. Kızar, bağırır, sinirlenir ve tam da olmaması gereken yerde kontrolü kaybeder. Ateşi bile bakmaya değmeyen birine yakar. Ama eğer bilgeysen, eğer bir stratejin varsa, eğer her harcadığın kıvılcımın bir amacı olması gerektiğini anlarsan, o zaman bekledikleri gibi tepki vermezsin. Buzla yanıt verirsin, soğukkanlılıkla, zekayla. Çünkü mesele ateşi söndürmek değil, onu kontrol etmektir. Gerçek hayatta bu sahne her gün tekrarlanır. Ofiste, sokakta, ailede, sadece seni merkezinden çıkarmak için seni tahrik eden insanlar. Ve hazırlıklı değilsen tam istedikleri gibi tepki verirsin. Hiddetini kaybeder, enerjini onlara verir ve farkında olmadan gücünü. Ama bugün bu son buluyor. Bu video güzel sözlerle dolu bir öz yardım mesajı değil, bu bir zihin eğitimidir. Kaba veya saygısız insanlarla yüzleşmek ve onları tartışmalara girmeden, kontrolü kaybetmeden ve enerjini tüketmeden etkisiz hale getirmek için doğrudan bir stratejidir. Bu, bağırmadan, kendini yıpratmadan, kimseyi sen izin vermedikçe alanına sokmadan sınırlar koyma yoludur. Ve bunu başarmak için Stoik felsefeyi kullanacağız. Ama teorikten değil, pratikten, günlük yaşamdan, gerçeklikten. Bugün hemen uygulayabileceğiniz 8 ders. Zeka, kararlılık ve varlıkla yanıt verme yolları. Çünkü iyi bir insan olmak, üzerinden geçilmesine izin vermek anlamına gelmez. Ne zaman konuşacağını, ne zaman susacağını, ne zaman çekileceğini ve ne zaman birine doğrudan gözlerinin içine bakacağını bilmek anlamına gelir. Tek bir kelime bile söylemeden ama ona seninle oynanmayacağını çok net bir şekilde belli eder. 1. Ateşi buz ile hakim olun. Bazı insanlar bir konuşma yapmakla ilgilenmiyor, anlayış, saygı veya anlaşma aramıyorlar. Tek istedikleri tahrik etmektir, sinirlerinizi bozmak. Onlar size bir hakaret cümlesi, bir küçümseme jesti, bir şaka kılığında bir alay atarlar ve beklerler. Patlamanızı beklerler, bağırmanızı, kontrolünüzü kaybetmenizi. Çünkü eğer bunu yaparsanız onlar kazanır. Sizi kendi alanlarına çekerler, sizi merkezinizden çıkarırlar ve sizi başka biri yaparlar.
Onların ihtiyaç duyduğu şeye dönüşürsünüz. Sizi zayıf, duygusal olarak taşkın bir versiyon haline getirirler. Ve bu yüzden yanıt ateş olamaz, öfke olamaz, bir çığlık, öfke dolu bir bakış veya bitmek bilmeyen bir tartışma olamaz. Seçmediğiniz bir alanda savaşarak kazanamazsınız. Gerçek strateji onların en az beklediği şeyi yapmaktır. Buz ile yanıt vermek, kararlılıkla, tam kontrolle. Çünkü bir tahrikle karşı karşıya kaldığınızda sesinizi yükseltmeden, diğer kişinin tek bir duygusal hareketi bile fark etmesine izin vermeden, çok az kişinin anladığı bir şey yaratırsınız. Aşılmaz bir engel. Ve bu engel görülmez, hissedilir. Diğer kişi bunu fark eder. Sizi etkileyemeyeceğini, söylediği her şeyin sizde tek bir tel bile oynatmadığını anlar. Ve orada sallanmaya başlar. Çünkü gücü sizin tepkinize bağlıdır. Eğer onu alamazsa kendi boşluğuna batmaya başlar. Ateşi buz ile hakim olmak bir karardır. Zayıflık veya ilgisizlik değildir. Bu, benim üzerimde gücün olmayacak demenin bir yoludur. Kaosa sizi çekmeye çalışan kişiye sakin bir şekilde bakmak ve bir şeyin buna değmeyeceği için bir santim bile hareket etmeyeceğinizi açıkça belirtmektir. Bu, saygı uyandıran pasif olmaktan ziyade sessiz bir otorite biçimidir. Çoğu insan dürtüyle tepki verir. Birisi onlara bağırır ve onlar daha yüksek sesle bağırır. Birisi onlara bir hakaret atar ve onlar bir başkasını geri atar. Bu sadece yıpranma, çatışma ve suçluluk yaratan sonsuz bir zincirdir. Ama sen burada bunun için değilsin. Kendini hakim olmak, enerjini korumak, tahrik edenlerin oyununa düşmemek için buradasın çünkü onlar inşa etmeyi bilmiyorlar. Ve bu her zaman sessiz kalmakla ilgili değil, nasıl ve ne zaman yanıt vereceğinizi seçmekle ilgili. Bazen sakin bir şekilde söylenen bir kelime, öfke dolu bir konuşmadan daha fazla etkiye sahip olabilir. Bazen sessizlik herhangi bir argümandan daha rahatsız edicidir. Ve çoğu zaman en iyi yanıt hiçbir yanıt değildir. Çünkü ne söyleyeceğin yok değil, sadece herkesin senin bir parçanı hak etmediğini biliyorsun. Bu günlük hayatta eğitilir. Birisi sizi kötü duruma düşürmeye çalıştığı bir konuşmada sakin bir bakışla durduğunuzda, herkesin sinirlendiği bir tartışmada tırmanmayı seçmediğinizde, birisi çatışma yoluyla dikkat çekmeye çalıştığında ve siz sadece onu beslemediğinizde, Ateşi buz üzerinde seçtiğiniz her seferinde görünmeyen bir iç güç oluşturuyorsunuz. Ancak herkes saygı göstermeye başlıyor. Ve evet, bazıları sizi soğuk, uzak veya kibirli olmakla suçlayabilir. Daha güçlü bir şekilde savunmanız gerektiğini, belirli şeyleri geçiştiremeyeceğinizi söyleyebilirler. Ama anlamadıkları şey, aslında savunma yapıyorsunuz. Sadece bağırarak veya patlayarak değil, hakimiyetle, varlıkla. Onay gerektirmeyen, sadece sonuç gerektiren duygusal zekayla. Çünkü ateşi buz ile hakim olmayı bilen kişi, duyulmak için bağırmaya veya kazanmak için dövüşmeye ihtiyaç duymaz. Sadece sakin kalmaya ihtiyaç duyar, geri kalanı kontrolsüz bir şekilde yanarken. 2. Savunma ihtiyacı duymayan bir şeyi açıklama. Bir stadyumun ortasında insanlarla dolu bir yerdesin. Ayaktasın, sessizce, etrafında senin hakkında fikirlerini bağıran insanlar var. Bazıları seni eleştiriyor, bazıları seni küçümsüyor, bazıları alay ediyor. Ve sen yanıtlamak yerine, kendini savunmak yerine, attığın her adımı açıklamak yerine, sadece sahanın ortasına doğru yürüyorsun, kimseye bakmadan, tek bir kelime bile söylemeden. Sadece ilerliyorsun, başın dik, bakışın net ve kimseyi ikna etme ihtiyacı olmayan birinin sakinliği ile. Kalabalık sessiz kalır. Daha yüksek sesle bağırdığın için değil, hiçbir şeyi haklı çıkarmak zorunda olmadığını anladıkları için. Bu, gereksiz yere kendini savunmayanın gücüdür. Çoğu insan her şeyi açıklama konusunda saçma bir acele içinde yaşıyor. Her kararın, her sessizliğin, her kişisel seçimin diğerleri tarafından onaylanması gerektiği gibi. Her kötü niyetli yorumun bir gerekçesi olması gerektiği gibi. Ama bunu yaptığında suçlu hissettiğini iletiyorsun. Kanıtlaman gereken bir şeyin olduğunu, diğerinin yargısının seni olması gerekenden daha fazla etkilediğini ve orada sorun var. Kaba, manipülatif veya saygısız bir kişi bunu bilir. Bu yüzden kendini haklı çıkarmak için tasarlanmış cümleler atarlar. Pasif agresif sorular, tavsiye kılığına girmiş eleştiriler, neden bunu yaptın veya yanıldığını düşünmüyor musun gibi alaycı yorumlar. Seni anlamak için demiyorlar, seni oyunlarına sokmak için, kendini açıklamak için, savunmaya geçmek ve haklı olduğunu göstermek için, enerjini harcamaya başlamak için söylüyorlar. Ama bunu yapmak zorunda değilsin.
Her yorumun bir yanıtı hak etmiyor, her suçlamanın bir açıklaması hak etmiyor. Sessizliğinin herhangi bir argümandan çok daha güçlü olduğu anlar var. Çünkü kim olduğuna, ne yaptığına ve neden yaptığına dair inancını gösteriyor. Savunma ihtiyacı duymayan bir şeyi açıklamamak bir inanç göstergesidir. Süslemeye, haklı çıkarmaya veya yaşamak için izin istemeye gerek duymadan gerçeğin üzerinde durmaktır. Ve evet, bazıları gururlu olduğunu, şeyleri açıklaman gerektiğini, yanlış anlaşılmamak için konuşmanın daha iyi olduğunu söyleyecek. Ama her seferinde biri bir şey söylediğinde koşup kendini açıklarsan, o zaman kendin için yaşamıyorsun, başkalarının güvensizliklerini yatıştırmak için yaşıyorsun. Sürekli açıklama ihtiyacı duyan kişi onay arıyor. Kendini suçlu hissetmeden sessiz kalabilen kişi merkezini bulmuştur. Bu asla konuşmaman gerektiği anlamına gelmez. Ne zaman ve ne için konuşacağını iyi seçmen anlamına gelir. Enerjini dinlemek niyetiyle gelmeyen, manipüle etme niyetiyle gelen kişiye vermeme anlamına gelir. Bir sorunun gerçek olduğunu ve ne zaman sadece bir yem olduğunu anlamanı gerektirir. Ve bu son durumda ısırılmamak için gücün olmalı. Çünkü gerçek sağlam olduğunda savunma ihtiyacı duymaz. Çünkü bazı şeyler zamanla kendiliğinden açıklanır ve bazı insanlar her şeyi detaylarıyla açıklasan bile asla anlamazlar. Ve özgürlük buradadır. Dünyaya ikna etmek için değil, tutarlı bir şekilde hareket etmek için geldiğini bilmekte. Bu yüzden bir sonraki sefer biri kötü niyetle seni sorguladığında, seni haklı çıkarmayı umarak bir provokasyon attığında bu görüntüyü hatırla. Sen stadyumda sessizce yürürken sesler kendi kendine sönüyor. Onları susturduğun için değil, onlara hiç güç vermediğin için. 3. Kapıları kapatan kelimelerle vurun. Bazı anlar vardır ki görmezden gelmek ya da sakin kalmak yeterli olmaz. Saygısızlık, hakaret veya doğrudan provokasyon gibi durumlar bir yanıt gerektirir. Tartışmaya girmek için değil, işleri yerli yerine koymak için. Diğer kişinin sizinle oynanmayacağını kesinlikle anlaması için. Ve bu yanıt uzun olmak zorunda değil, bağırılarak söylenmek zorunda değil, agresif olmak zorunda değil, sadece net, kararlı ve kesin olmalı. Doğru söylenmiş tek bir cümle, bir kapıyı diğer kişinin tekrar geçmeye cesaret edemeyeceği kadar sert kapatabilir. Birisi size saygısızlık yaptığında ve siz kaçamak yanıtlarla, gereksiz özürlerle veya yumuşak açıklamalarla yanıt verirseniz, kapıyı aralık bırakıyorsunuz. Tekrar yapmaları için alan veriyorsunuz. Ama kelimelerinizi doğru kullanırsanız, durumu kökten kesen bir cümleyle yanıt verirseniz, aşılmaz bir sınır belirlersiniz.
Ve bu tür bir sınırın ses seviyesine değil, inanca ihtiyacı vardır. Hakaret etmek zorunda değilsiniz, aşağılamak zorunda değilsiniz, kendinizi küçültmek zorunda değilsiniz. Sadece doğru olanı söylemeniz gerekiyor, değerini bilen ve kimseye göz ardı etmesine izin vermeyecek birinin gücüyle. Benimle böyle konuşmayı bir daha deneme, bu yorumu kabul etmiyorum veya bana hitap edeceksen saygıyla yap gibi cümleler şiddetli gelmiyor, kararlı geliyor. Tartışmayı aramayan, bir kapıyı kapatmayı arayan cümleler. Ve bir kapı net bir şekilde kapatıldığında zaten açık olması gereken şeyi savunmak için tekrar enerji harcamak önlenir. Birçok kişi saygıyı boyun eğmeyle karıştırdıkları için kararlı bir şekilde konuşmaktan korkar. Olgun olmak için her zaman yumuşak konuşmak, hoşgörülü olmak, anlayışlı olmak gerektiğine inanırlar. Ancak bazı insanlar bu dili anlamaz. Bu insanlara tartışma açmayan kısa cümlelerle, sınırlarla konuşulur. Çünkü onları ikna etmeye veya karakterlerini değiştirmeye çalışmıyorsunuz. Bir engel koyuyorsunuz ki bu engel der ki buraya kadar geldin ve buradan itibaren ben yönetiyorum. Bu var olmayı gerektirir. Konuşurken titrememeniz, gözlerinizi kaçırmamanız, tonunuzla izin istememeniz gerekiyor. Çünkü sınırlar koyup koymayacağınızı sormuyorsunuz. Onları koyduğunuzu bildiriyorsunuz. Fark büyük ve başlangıçta rahatsız edici olsa da, sert görünse de hak etmediğiniz şeyleri sessizce yutmaktan sonsuz derecede daha sağlıklıdır. Doğru kelimeleri tam zamanında söylemek sizi düşmanca biri yapmaz, sizi net biri yapar. Saygı, neyi tolere ettiğinizden ama aynı zamanda neyi kökten kestiğinizden oluşur. Ve her seferinde birisi size kötü davranır ve siz bunu kabul ederseniz, bunu yapmanın tamam olduğu mesajını gönderiyorsunuz. Ama kararlı bir şekilde, şiddetsiz, bağırmadan, sadece doğrudan ve yanıt vermek için yer bırakmayan bir cümleyle yanıt verdiğinizde size nasıl davranılması gerektiğini öğretiyorsunuz. Bazen tek bir cümle zehirli bir dinamiği sona erdirmek için yeterli olabilir. Konuşmayı açmayan, intikam aramayan, açıklama gerektirmeyen bir cümle. Sadece keser, sadece durdurur, sadece korur. Gerçek güç budur. Kavga etmek değil, tekrarlanmaması için doğru şeyi söylemek. Çünkü bazen sessizlik güçtür ama bazen güç cerrahi hassasiyetle konuşmaktadır. Ve o an geldiğinde, o cümleyi attığınızda ve diğer kişinin nasıl yanıt vereceğini bilmeden dona kaldığını gördüğünüzde tartışmakla ilgili olmadığını anlarsınız. İzin gerektirmeyen kelimelerle kapıları kapatmakla ilgilidir.